Ya Adem'im, sigortadan sonra şu prizlere de baksan ya. Ben baktım da anlamadım.
Oğlum <laughs> yanlış iki ucu birbirine bağlamaya çalışmışsın. O yüzden çarpıldın.
Ya ben nereden bileyim? Allah Allah ya.
Esma, şu çiçekleri de böyle kenarlara ekeyim diyorum. Sence?
Vallahi çok güzel olur arkadaşım. Bahçesi de kocaman baksana.
Ha?
Ah şükür ya. Vallahi eline koluna sağlık kardeşim.
Çok güzel oldu eviniz.
Adem, çok sağ ol gerçekten her şey için.
Ne demek Nuran?
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu bence.
Eviniz çok güzel oldu Nuran.
Arka tarafı da bir ara halledeceğiz artık.
Kadir. Ha, onu mu yapıyordun? Lavabonun altına da bir bakar mısın? Su akıtıyor.
Tamam.
Teşekkür ederim.